Selam. Bu videoda display komutlarına bakacağız. Şimdi önceki videodan kalma şöyle bir şeyimiz var. Bunu silelim. Ve bunun yerine şöyle P etiketi oluşturalım. Birinci satır diyelim. Şunlara da 2 ve 3, hatta 4'ü de yapalım. Ardından buraya gelelim. Şunları silelim. Şunu şöyle yapalım. Burada bizim şimdi 4 tane satırımız var. Bunları biz P etiketi içerisinde yaptık. Bu P etiketlerine ulaşacağım. Bunların arka planlarını şöyle bir mavi yapayım. Çok göz aldı. Şöyle yapsak, hatta direkt dark blue yapalım. Daha iyi olsun. Rengini de color black yapacağım. Hatta böyle hiç okunaklı olmadı. Şöyle yapayım. Evet. Çok göz almasın onu. Onun için uğraşıyorum da. Şimdi burada benim 4 tane elemanım var. Bu elemanlar gördüğünüz üzere benim yazım bu kadar. Bak buradaki background color'ım var yani bu mavi renk. Bu mavi renk komple bu P etiketinin sınırlarını dolduruyor. Yani şu maviyle gördüğünüz her yer aslında benim P etiketimin sınırları. Şu siyahla gördüğünüz yerde bir P etiketi yok. Burada şuna dikkat edin. Burada sadece birinci satır yazıyor. İşte burada ikinci satır 3, 4. Buna baktığımız zaman 2, 4, 6, 8 karakterli bir yazı aslında her biri. Fakat şu kadarcık bir yazı için şöyle komple tüm satır kaplanıyor. Bu neden oluyor? Şöyle yapalım. Bu neden oluyor? Bu display sayesinde oluyor. Şimdi bizim şöyle bir display komutlarımız var. Bu color'ı şöyle alsak daha şey olacak. Şurada kalabalık yapmaz. Bizim display komutlarımız var. Bu display komutları nedir? Birincisi block, ikincisi flex, üçüncüsü grid, dördüncü inline, beşinci inline block, altıncı bir de none var. Diğerleri yani bir sürü şey var da ben sadece bu 5-6 tanesini kullanıyorum. Ve bunların kullanıldığını görüyorum her zaman. Şimdi öncelikle display block'tan başlayalım. Display block vermem şimdi hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Çünkü display block zaten budur. Bu eleman bulunduğu satırın tamamını genişlik olarak yani satırın genişliğinin tamamını kaplasın. Yanına başka bir eleman geçemesin. Ben bunu demiş oluyorum. Display block bu. Display inline var. Şimdi farkı göreceksiniz. Display inline budur.
Her bir eleman içeriğin uzunluğu kadar yer kaplasın. Bunu demiş oluyorum burada. Hatta şunlara bir önceki derste öğrendiğimiz padding'i verirsek üstten 5 piksel, yanlardan 10 piksel padding vermek istiyorum. Aralarına da 15 piksellik bir margin vermek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Bir düşünün. Hatta videoyu da durdurun burada. Ne demiştim? Üstten 5 piksel, yanlardan 10 piksel dedim sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde veriyorum. Ardından margin'de 10 piksellik vereyim. Şimdi tabii şu üstten boşluk bırakılmadı da. Neyse, üstten direkt bırakmayalım şimdi. Kod uzamasın. Şöyle yapalım direkt. Şimdi buradaki eleman padding komple sileceğim. Çünkü kenardan boşluk bıraktığı için yanlış anlaşılmana sebebiyet vermesin. İçerik kadar yer kaplıyor. Bakın şu mavi yere ne demiştim ben? Bu mavi yerler şuradaki P'lerin alanları. Yani benim şuradaki ilk P etiketim bu mavi alan dışında bir yerde değil. Bu mavi alanda sadece. Hatta şuradan da bakalım, teyit ederim. Şuradaki P'nin üzerine geliyorum. Bakın sadece şurayı kaplıyor bu. Üzerine geldim. Sadece yeri burası. İkinciye geldim. Sadece şurası. 3 bura, 4 bura. Display inline bunu yapar. İçindeki eleman sadece içindeki içerik kadar. Özür diliyorum, baştan alıyorum. Bu eleman sadece içindeki içerik kadar yer kaplasın. Daha hani tüm satırı kaplamasın. Daha fazla bir yer kaplamasın. Bunu demiş oluyorum. Şimdi benim width diye bir elemanım var. Komutum var daha doğrusu. Elemanım yok. Width diye bir komutum var. Width genişlik demek. Bunların genişlikleri şu an 43 piksel. Ben bunların genişliklerini 150 piksel yapmak istiyorum. Yaptığım zaman hiçbir işe yaramaz. Neden? Çünkü inline sadece içindeki içerik kadar yer kaplatır buna. Ben istersem bunun genişliği %100 olsun, tüm satırı kaplasın diyeyim. Yine de hiçbir işe yaramaz. Çünkü içerik bu kadar. Şimdi diğer bir koda gelince display inline block. Inline block işte bunu yapar. Inline block hem inline'ın özelliğini alır hem block'un özelliğini alır. Inline block nedir? Inline block ben eğer ki bir genişlik vermezsem bu şekilde inline gibi davranır. Fakat bana bir genişlik değeri verme hakkı da sunar. Ben bir genişlik verdiğim zaman o genişliğe göre kendini şöyle şekillendirir. Bak az önce şu kadardı genişliği. Şimdi şurada tüm şu P'yi kaplıyor. Tamam.
Bunu blokta da yapabiliriz tabii ki. Display block dedim mesela. Width 150 piksel dedim. Şuradan baktığımız zaman yani gördüğünüz gibi zaten bu blok eleman her biri kendi satırında ama genişlik olarak yine 150 piksel hepsi. Ama yine hepsi bir satır alıyor. Aynı satırı paylaşmıyor hiçbirisi. Hepsine bir adet satır vermiş oluyorum. Aynı satırı paylaşmalarını istiyorsam ve istediğim genişlikte olmalarını istiyorsam inline block veririm. Bu şekilde. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Bunlar inline block olsun. Ben şuradakine mesela class P diyeceğim. Buna nasıl ulaşacağım? Class vermiş olduğum için nokta ile ulaşacağım. Class'ımın adı neydi? P idi. Nokta P yaptım. Süslü parantezlerimi açtım. Buna mesela display block vermek istiyorum. Buna display block verdiğim zaman şu üçüncü satırıma hatta şunun width'i yorum satırını alalım. Şuradan çıksın. Ne oldu? Birinci satır ve ikinci satır inline değerini aldı. Inline block hatta. Ama inline desem de olur zaten şu an bir genişlik değerim yok. Birinci ve ikinci satır inline değeri aldı. Yani bunlar aynı satırı paylaşıyor. Ama biz şuradaki hatta şöyle blok yapalım şunun adını, daha iyi olsun. Karışmasın. Block class'lı elemanıma dedim ki senin değerin display block. Sen display inline olmayacaksın. Block olacaksın. Tek satırı paylaşmayacaksın. Komple o satır sana ait olacak. Block'la bunu demiş oldum. Ve bu şekilde üçüncü satır yazan elemanım tüm satırı kaplamış oldu. Onun peşinden gelen bir elemanım daha var. O da dördüncü satır. O ne yapmış oldu? O yine inline'lığı devam ettirdi. Bu şekilde buradan inline almış zaten. Onu devam ettirdi. Şurası anlaşıldı mı diye düşünüyorum da. Umarım anlaşılmıştır. Şöyle yapalım. Hatta 2'ye verirsek de şimdi ne olacak bunu tahmin edelim. Birinci satırım benim inline. O zaman birinci satırım sadece içerik kadar yer kaplayacak. Bu sefer şu bloğu ikinci satırıma verdim ben. İkinci satır o zaman tüm satırı kaplayacak komple. Üçüncü satır ve dördüncü satırda yine inline devam ediyor. O zaman içerik kadar yer kaplayacak onlarda. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi. Şuradaki blok bu arada benim verdiğim bir isim. Yani ben buna deneme de yazabilirdim. Hiç fark etmiyor. O buradaki blok bir kod falan değil. Bunu da hatırlatmış olayım. Şuradaki de yine aynı şekilde. Yani ben buraya deneme yazsaydım şuraya da deneme yazacaktım. Niye buraya deneme yazacaktım? Çünkü şuna ulaşacağım ben. O yüzden bunu yazmam lazım ki buna ulaşayım.
Şimdi burada şunu demiş olduk. Tüm P'ler, sayfadaki tüm P'ler inline olsun. Display inline olsun. Ondan sonra deneme class'ına sahip elemanım display block olsun. Sonradan yazdığım şey daha geçerlidir. Yani önceki yazdığım şeyi ezer. Burada da o oluyor. Birinci satırdaki inline, 3 ve 4'te inline, yani bunlar aynı satırı paylaşabiliyorlar. İkinci satır paylaşmıyor. Diyor ki tüm satır benim. Yani bu da blok olmuş oluyor. Şimdi son olarak bir de display none var. Display none şu anlama geliyor. Bakın burada benim elemanım var hala da. İkinci satır yazıyor. Burası benim HTML kodlarımda biliyorsunuz zaten. Burada benim elemanım hala var. Ama display none diyorum buna. Ve bu yok hükmünde oluyor. Ne bir görünüyor, ne bir yer kaplıyor. Hiçbir şey yok. Sadece HTML kodlarımda var. Görünürde hiçbir iz yok bundan. Display none bu işe yarıyor. Bakın açtığım zaman buraya geliyor. İşte kapattığım zaman geliyor. Açtığım zaman gidiyor. Bu şekilde. Display none bu kadar aslında. Bunu nerede kullanıyoruz? İşte bir şeye bastığımız zaman görünür olmasını istiyoruzdur. Basınca display none'ı kaldırırız, görünür olur. İşte bir daha basınca display none veririz, görünmez olur. Bu şekilde yapabiliriz. Başka şuradan bakıyorum display'de neler var diye. Flex ve grid. Bunları başka ilerleyen derslerde işleyeceğim. Çünkü bunlar detaylı konular ve çok önemli konular. Özellikle Flex. Ben Flex'i çok fazla kullanıyorum. Çok çok fazla kullanıyorum. Ve bence mükemmel işe yarayan bir display özelliği. Başka şuradan baktığımız zaman çok da bir şey yok zaten. Tamam. Tekrardan bir özet geçeceğim. Display, hatta şöyle yapalım. Şimdi burada görebiliyoruz. Son bir özet geçeceğim. Burada blok elemanım ne yapıyordu? Tüm satırı kaplıyordu. Hatta şurada biz şuradaki body etiketine padding 0, margin 0 verirsek şu, hatta gerçi P'den geliyor, özür diliyorum. P'nin marjininden geliyor. Body'nin değil.
Şunu da silelim, şunu da silelim. Tamam. Şimdi ne yapıyorduk burada? Blok elemanım ne işe yarıyordu? Tüm satırımı kaplıyordu benim. Şöyle yapalım. Blok elemanım tüm satırımı kaplıyor. Hiç paylaşmıyor. Birden fazla blok eleman aynı satırda olamaz. Eğer elemanlardan bir tanesi bloksa o blok olan elemanla hiçbir eleman aynı satırda olamaz. Mesela bu blok, hiçbir eleman bunun aynı satırda olamaz. Çünkü bu diyor ki tüm satır benim. Hiç yer yok burada. Bir alt satıra geç diyor. Bir altında ne var? Inline var. Inline ne yapıyor? Sadece içerik kadar yer kaplıyor. Son bir şöyle bir şey yapacağım. Text align center. Bu diyor ki sadece içerik kadar yer kaplayacağım diyor. İçerik haricinde beni büyütemezsin, küçültemezsin, herhangi bir müdahalede bulunamazsın diyor. Benim içeriğim ne kadarsa ben o kadar yer kaplarım diyor. Üçüncü olarak inline bloğum var. Inline bloğum bana şunu diyor. Ben satırımı paylaşırım. Burada gördüğünüz üzere zaten paylaşmış ikisi. Ben satırımı paylaşırım diyor. Bana bir genişlik değeri vermezsen ben tıpkı inline gibi çalışırım. İçeriğim kadar yer kaplarım. Ama bana bir genişlik değeri de şu şekilde verebilirsin. Bunu demiş oluyor. Son olarak none var. None da görünmüyor. Bu kadar. None görünmez. None normalde bu şekilde. Yani normalde bu şekilde değil. Elemanımız bu. None verince bu şekilde görünmüyor. Ve şuna da yeniden söyleyeyim. Sonradan gelen eleman da etkilemiyor. Yani şurada hani bir şey var da o görünmez falan, öyle değil yani. Mesela bizim bir komutumuz var. Şöyle göstereyim. Opacity 0. Burada opacity diye bir şey var. Bu opaklık değeri. Mesela bunda ne oluyor? Bu eleman burada. Ama ben bunun opaklığını sıfırladığım zaman burada görünmüyor normalde. Ama hala da yer kaplıyor. Bakın bu bir üste gelemedi hala. Ama display none'da öyle değil. Display none'ı aktif edince sanki bu eleman burada değilmiş gibi oluyor bak. Bu şu an burada, display none verdim. Şu an gitti o. Alttaki buraya geldi. Bunun dışında başka da bir şey yok sanırım. Display konusu da bu şekilde. Bunu da kullandıkça hani nerede kullanacağız diyebilirsiniz. Şöyle yerlerde kullanılabilir. Hemen şöyle çok ufak göstereyim.
UL dedik, içinde li oluşturacağım. Bakın ne yaptım? Emmet eklentisini kullandım. Nasıl kullandım? Bana bir tane UL lazım. Bu UL'nin içinde ne yaptım? Büyüktür işareti koydum. Şu oka da benziyor zaten. UL'nin içinde li olmasını istiyorum. Zaten UL'nin içinde li kullanılır. Kaç tane li istiyorum? 4 tane li istiyorum. Çarpı 4 dedim. Enter deyince bana bir tane UL oluşturuyor. 4 tane li oluşturuyor. Ana sayfa, ürünler, iletişim hakkımızda. Şu an bunlar nasıl? Bu şekilde. Ben şimdi gelip de buradaki UL'ye, daha doğrusu UL'nin içindeki şeylere, li'lere, direkt li yazayım. Li'lere display inline verirsem bakın bunlar yan yana geldi. Hatta şöyle de yapabilirim. Background color ne renk verebilirim? Şöyle brown verelim. Color black verelim. Çok kötü oldu da neyse. Font weight bold verelim. Biraz kalınlaştıralım. Ne oldu şu an bunlara? Bakın yan yana menü oldu bunlar. Tabii ki çok iğrenç bir menü oldu, onun farkındayım ama menü oldu nihayetinde. İşte buna ne yaparız? Mesela biraz margin veririz. Üstten ve alttan 0 olsun. Yanlardan 20 piksel olsun. Ne oldu? Şöyle araları açıldı. Birazcık padding veririz. Padding ne olur? Şöyle bir üstten ve alttan 0 olsun. Yanlardan 20 piksel olsun. Şu şekilde olur. Bu şekilde bir menü oldu mesela bu. Bu şekilde kullanabiliriz örneğin display inline'ı. Veya inline block, artık hangisini kullanırsanız. Tabii ki ben bunun yerine ne tercih ediyorum? Bunun yerine display flex tercih ediyorum. Ona da değineceğim. Bence çok daha güzel. Çok daha rahat ve esnek bir kullanım sağlıyor. Ona da ilerleyen derslerde değineceğiz. Bir de değineceğim son bir konu var. Bu konuda şu. HTML'de her elemanın default olarak, yani varsayılan olarak gelen bir display vardır. Mesela şöyle bakarsak burada hatta bir tane daha şundan oluşturalım. Burada P etiketiyle oluşturduğumuz bir elemanımız var. Yani P etiketimiz var daha doğrusu. Bunun varsayılan display block'tur. Şurada zaten görüyoruz bakın. P, burada display block. Spanlar ise mesela display inline'dır. Bunları tabi burada göremiyoruz da. Spanlar da display inline'dır. Bunu HTML block and inline elements yazdığım zaman şurada W3Schools'un sitesi çıktı zaten. Burada Block olan tüm elemanları görebiliyoruz. Burada da inline olan tüm elemanları görebiliyoruz. Etiketleri daha doğrusu. Bunları bilmeniz şart mı? Değil. Ben mesela div oluşturduğum zaman div mesela blok düzeyinde bir etiket. Fakat ben mesela bazen div oluşturduğum zaman yine işte gelip de şey yazabiliyorum o div'e. Display block yazabiliyorum. Bunları öğrenmeniz şart değil. Yani bazı en çok kullanılanları bilirseniz işte birkaç satır koddan daha kurtulmuş olursunuz. Ama onun dışında öyle tabii ki o verdiğim listeyi komple, şunları komple ezberlemek tamamen işsizlik olur. Çok gereksiz. Bunun dışında başka da bir şey yok. Şurada gördüğünüz gibi zaten bunların inline olduğunun bir kanıtı da ikisi de şöyle yan yana geldi. Fakat bu P etiketi mesela tüm satırı kapladı blok olduğundan dolayı. Bu videoluk bu kadar. Display konusuna bolca bir değinmiş olduk. Flex ve Grid dediğim gibi başka bir videoda onların özel videoları olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.